Ama neden bu projeyi seçtiğine de işin sonunda değinirsen çok güzel bir sohbet olacak zaten, ona inanıyorum.
Olur ya.
Hepiniz hoş geldiniz. Özel motorlar başlıyor. <laughs> İnsan da hatırlıyor bu arada ilk motor.
Lan.
Ben de mesela ilk custom motorumu şeydi, Renault Clio ateş kırmızısı.
Hatta Gökhan bu motoru satın aldığında çamurluğunu ben senden satın alayım. Sen buna başka çamurluk tak.
Evet.
O çamurluğu da herhangi bir yere takmayacağım. Sadece çamurluk çok güzel. Bende dursun istedim. Yani.
Arka amortisör diye bir şey yok yani.
Artık yok.
Genelde en çok dikkat çeken nokta da o. Aa, arka amortisör nasıl, nasıl yok, nasıl oluyor, nasıl süremiyor? Oluyor abi, bu zamanında adamlar çatır çatır hardtail motorlar sürmüş, olmayacak diye bir şey yok. Okey miyiz? <coughs>
Kanalize.
West Riders Custom'a hoş geldiniz. Bu hafta yine bir özel motorlar bölümümüzde sevdiğimiz projelerden bir tanesi var. bin dokuz yüz doksan yedi model Dyna F X D Wide Glide yanımızda. Motorun sahibi Gökhan Meydanacar. Gökhan'la uzun zamandır tanışıyoruz. Aslında bu dükkanın ilk temelleri atıldığından beri beraber projeler yapmaktayız. Ama hiç bu kadar ciddi bir iş yapmamıştık.
Hiç yapmadık.
Yapmamıştık, aynen. O zaman biz zaten seni tanıyoruz. Biraz da <laughs> ekran başındakilere tanıtmak adına biraz kendinden bahseder misin? Motosiklet serüveninden birazcık. Bir de ben özellikle merak ettiğim bir şey. Şimdi bu motosiklet ve bu tarz Türkiye'de çok e, bilinen veya tercih edilen tarzlar değil. Özellikle hardtail, amortisörsüz, arka amortisörü olmayan bir motosiklet. Yine aşırı tasarımları var kendi içerisinde. Aslında tam olarak bitmiş bir motor da değil. Ama neden bu projeyi seçtiğine de işin sonunda değinirsen çok güzel bir sohbet olacak zaten. Ona inanıyorum.
Olur ya.
Hepiniz hoş geldiniz. Özel motorlar başlıyor. <laughs>
Çok iyi.
Yani motor serüveni nasıl başladı? on sekizi doldurup ehliyet aldığım anda zaten aileyle olan bir kavga, alırsın almazsın. Tabii. Sonrasında bir Çin malı çapırım vardı. Hatta o zamanlar yani çocukluktan gelme esasında bir söktak böyle baba mesleği tamircilik olduğu için oyun olarak belki de.
Matematik.
Motoru aldığımda da zaten dükkanın önünde sürekli bir civatalarını sök tak boş boş. Bilmeden etmeden. Sonrasında esasında böyle kişisel bir düzenleme, chopper nedir, cruiser'dan chopper'a nasıl geçilir hiçbir şey bilmiyorken bir gün çamurluğu söküp kendim işte bantlarla, cetvelle onu işte atölyede çamurluğunu kesip böyle Batman kuyruğu gibi sonra parçalarını komple dağıtıp grenajları ikinci sanayide bir Dacia Duster kahverengisine boyatıp o zaman o kadar biliyorsun ya da işte çevrendekilerin yönlendirdiği kadar.
İnsan da hatırlıyor bu arada ilk motor. Ben de mesela ilk custom motorumu şeydi. Renault Clio ateş kırmızısı mesela.
Tabii tabii.
<laughs> Unutmam.
Araç kodları. Hazırda ne kod varsa sanayide boya seçemiyorsun.
Aynen.
Öyle ondan sonrasında hatta o motordan para kazanmıştım. Sonrasında bir altı yüz Shadow. Onunla da bayağı uğraştım. Gidon değiştir, onu yap, bunu yap falan. Tabii o sırada öğrendik artık custom diye bir şey var, o var. Bir yandan zaten motora girmişsin artık rock'n'roll seviyorsun. Sonrasında işte aslında kendi kendine gelen bir silsile bu tarzı benimsemek falan.
Şey güzel bir de yani senin kendinin aslında uğraşıyor olman. Sevdiğimiz hareketlerden bir tanesi bu.
Yani benim de asıl sevdiğim şey o. Keşke daha çok imkan ve tecrübe olabilse ki her şeyini ben yapabilsem.
Evet.
Shadow'dan sonra işte bir ara bir boşluk, sonrasında bir bin iki yüz C. Ee, Onu da bir üç kere falan bir stil değiştirdik herhalde sizde, değil mi?
Aynen.
Bir bastık önce solo sele'ye döndük, sonra bir club style bir step up sele'ye döndük.
Evet. Solo sele yapıldı, ön amortisörler uzatıldı.
Hiç hatırlamıyorum ya.
Arkadaki amortisörleri yükselttik, fairing taktık, T-bar ben kendim tornacıda yaptırmıştım falan.
O dönüş benim hiç hoşuma gitmemişti ya. Hani o ilk retro tarzı çok güzelken motorun. Ben şeye karşıyım.
Çok güzeldi evet.
Club Style bir projede yirmi bir ön jantı da ben biraz karşıyım yani. Bir de tel yirmi bir ön jant. Şu an Berke kendine bir Club Style topluyor aslında.
Ben Club, Club Style Sportster'dan Club Style olmaz mı?
Sen daha iyi. Olur bence ya.
Olmaz.
Ya şöyle ki kesinlikle Berke de haklı.
Şimdi bilmiyorum. <clears throat> Performans içinse
<clears throat> Evet, Sportster'dan da iyi bir performans alırsın. Belki de güzel bir Dyna'yı da tokatlayacak hale de getirebilirsin ama çizgi olarak bence küçük kalıyor.
Kesinlikle.
Biraz daha biraz daha heybetli olması gerektiğini düşünüyorum.
bence C'den yapılabilir ya. C deposuyla çok keyifli Club Style'lar yapılıyor yani.
O zaman fairing'de küçük küçülmeye gideceksin ya da fairingsiz yapacaksın falan filan gibi şeyler.
E tasarımı ona göre.
Ama ön yirmi bir asla yani.
Sportster'dan sonra arada bir yine Wide Glide'lar bir şeyler girdi.
Tabii tabii tabii.
Ama
Sportster'dan sonra bir Enduro'ya dönüldü. Bir Tenere altı altmışa binildi.
Enduro mu?
Bir C R F iki yüz elli, bir iki motordum bir ara.
Ben o şeyde seni silmişim galiba o, o süreçlerde ben <laughs> hiç
Evet.
Engelle, arka aşağı arkadaşlıktan çıkarıp
hatırlamıyorum.
Harley,
Engellemişim muhtemelen.
engellemiş.
Harley'cilerin hiçbiri beni aramıyordu o zamanlar.
<laughs>
Ne kadar piknikçi varsa hepsiyle arkadaş olduk Karagöl'de.
Yapar, yapar.
Tabii ondan sonra bir iki motor yaptım öyle. Uzun yolu onu, araziyi onu falan. Tabii sarmadı. Bu motoru alış hikayem de şöyle oldu. Bu motor ilandaydı Niğde'de. Hatta sen de bakıyordun sanırım.
Ben bakıyormuşum, Berkay bakıyormuş.
Hatta arkamızda Berkay.
<laughs>
Berkay da bu motora bakıyordu.
Hepimizin radarındaydı bu motor.
Aynen.
Hatırlıyorsundur aşağı yukarı bir iki yüz yirmi beş bin lira falan.
Abi ben ilk radarı aldığımda doksan yedi bin lira mı doksan bin lira mı ne bir civardı bunun fiyatı.
Biz doksan bin lira. Aynen.
O zaman muhtemelen bir yıldan fazla ilanda kaldı bu motor.
Çıktı çıktı geri girdi ilana.
Aynen.
Ben ilk favorilere eklediğimde iki yüz yirmi beş bin lira falandı motor.
Çok.
Buradan Niyazi abi umarım izlemez sahibi. <laughs> Ya hadi lan oradan falan, nasıl alacaksın bu paraya bu motoru? Mümkün değil. Salladım, favorilerde bekliyor. Sonra iki yüze düştü. Ya dedim aslında çok sağlam bir pazarlık yapılsa belki olabilir. Motor Niğde'de, aramızda on beş saat falan var, motorla görme şansın yok. Sonra bir gün daha bir bildirim yüz yetmiş beş dedim, ben pazarlık yapacağım artık. Çok da iyi bir pazarlıkla iyi bir fiyata alabildiğim motoru aldım açık konuşmak gerekirse. Şimdi traditional Instagram'da gördüğümüz üzere yani böyle bir heritage heritage almak daha uygun mu? Fat boy almak?
Bence değil ya. Yapacağın işe göre değişir o. Şimdi yanda amortisörleri görmek istersin. Swing arm bir chopper yaparsın. Crazy Frank ne bileyim çamurluk koyarsın arkaya. Ki eski Shovelhead'lerin şasileri hep zaten swing arm. Yandan amortisörler.
Ama Gökhan'ın istediğine göre biraz daha soft tail olsa daha iyi
Daha
Ee,
olabilirdi.
hardtail bir şeyler.
tabii daha hardtail bir şey istiyorduk ama alamayacaktık. Bir şey sahibi olup onu yapmak zorundaydım. E bu o günün şartlarında en iyi tek kriterim şuydu: Sportster'a bir daha dönmeyeceğim. Bunu alabiliyordum, bunu aldım. Ve benim için her zaman mantık şudur: alabildiğini alırsın, onu en iyi hale getirmeye çalışırsın. Ki zaten hat-, yani biliyorsunuz hepiniz, yedi sekiz ay uğraştık makinayla. En çok yorulduğumuz konu nasıl yapamayız, nasıl yapabiliriz, bunları konuştuk. Çünkü motor benim istediğim şey elverişli değildi. İlla ki yapmaya çalıştık ki kendince bir karaktere sahip oldu bence.
Peki motorda yaptığımız işlemlerden bahsetmek gerekirse aslında önce yapılan işlemlere başlayan yine sensin.
Tabii.
Tabii.
Aynen.
<laughs> Motorun bir de öyle bir hikayesi var. Bir tür bir şeyler yapıldı.
Tabii motoru işte Moto Carrier Furkan'la gidip aldık geldik Niğde'den, hiç görmeden hatta. Getirdiğim gibi dükkanın içine soktum gıda çarşısında. İşte inç lokmalarını, alyanlarını vesairelerini aldım. Bir lift buldum Ankara'dan. Manuel bir lift. Liftini aldım, direkt kaldırdım. Dedim ki başlıyorum ben. Çamurluğu kestim, şasiyi kestim. İşte koltuk selesinin zeminini kendim döktüm flex'den. İşte döşemeci Mehmet abi döşemesini çekti falan. Ama şöyle çalışıyordum ben. Akşam altı altı buçuğa kadar dükkanda çalışıp sonra kepenkleri indirip müziğimi açıp biramı açıp motora devam ediyordum. Bunu yapamasam da pazar günleri tekrardan dükkana gidip yaptığım için iş ilerlemiyordu ve tabii ki de işçilik farkı. Yani çok trash bir şey olacaktı yani.
Bir de zor bir şey ya. Mesai saatinin dışında bu işi yapmak gerçekten zor yani, yorucu bir.
Ki vakit kalsa bile çok trash bir şey çıkardı. Çünkü işçilik bilmiyorsun.
Hı hı.
Elinde yeterli takım taklavat yok.
Malzeme ona göre.
Tecrübe de çok yok.
Tecrübe yok kesinlikle. Yani o ustalığın yok. Sonra zaten işte sürekli sizle de konuşuyorduk ya, getireceksin buraya. Şu parayı alırız, bu parayı alırız. İçine ettin motorun falan.
E zaten tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı dedim. Biz burada beraber yaparız yani arkadaşlarla. Böyle başladık işte.
Hadi bakalım sol baştan başlayalım.
Hadi bakalım. Başlıyorum ben.
Başla bakalım.
Fırat anlatsın ya.
Aklıma gelen gördü.
Evet, Fırat bayağı bir aktı bu motorda.
Bu motora yaptıklarımızda şu an mesela en beni zorlayan demeyeyim de daha doğrusu en çok uğraştıran şey sisi bar var. Sisi bar gerçekten tasarım olarak üstünde Merthan'la da çok düşündüğümüz. Yani nasıl yapalım, nasıl olur?
Bir, bir de sana gelmeden önce biz Gökhan'la bayağı bir o, oradan <laughs> kafa patlattık.
Evet yani siz bir de Gökhan'la bayağı uğraştınız.
Biz seninle flört ediyorduk artık akşamları.
Tabii.
En çok etkileyen şey elektrik tesisatını içeriden geçirmemiz oldu. Bunu Gökhan'la bile tartıştık. Dışarıdan geçsin, dışarıdan geçsin.
Yok sarılsın falan böyle dönsün.
Sarılsın falan.
Böyle çok temiz bir görüntü oldu. Sadece şunu tartışıyorduk hatırlıyorsan. Böyle dışarıdan dolaştırıp biraz orada bir trash bir görüntü mü versek?
Onun için güzel bir kablomuz olması lazım.
Kablo.
O kablolar
Ütü, ütü kablosu kanka.
Kesinlikle.
kolay bulunmuyor.
Başka ne yaptık?
Valla önden geriye anlatarak gidebiliriz atlamamak için.
Arkadan başladı ama. Arkadan geriye gidelim abi.
Tamam, olur.
Ben çamurlukla devam edeyim diyorum. Gökhan çamurluğu kesip geldi. Müthiş bir yerden kesmiş. Ya aslında şöyle doksan yedi Wide Glide'ın çamurluğu ducktail çamurluk. Arka taban yüz otuz olduğu için, ince olduğu için aslında çok ince, çok kibar, çok güzel bir çamurluğu vardı bu, bu motorun.
Evet. Evet.
Hatta Gökhan bu motoru satın aldığında çamurluğunu ben senden satın alayım. Sen buna başka çamurluk tak.
Evet.
O çamurluğu da herhangi bir yere takmayacağım. Sadece çamurluk çok güzel, bende dursun istedim. Yani illa bir gün bir yerde kullanırım. Çamurluk çok iyi abi, o çamurluk kesilmezdi.
Evet.
Çamurluğu kesti geldi
Ben de sana o zamanlar bulunur ya kanka ne olacak dedim.
dedin. Sonra bu çamurluğu nasıl toparlarız diye düşünmeye başladığımızda o öbür çamurluğun ucunu bu kesilen çamurluğun arkasına birleştirdik. Orada da Merthan devreye girdi.
Biraz zorladı o. Yani aradan hani parçaların kesilme yerine göre kısaltmak biraz zorladı. Hatta o çıkarttığı parçayı da birkaç yerinden kesip yaklaşık üç tane falan ekle yaptık. Gerçekten çok sevdiğim bir çalışma o. Kötü de durmuyor. O kadar göze batan bir, bir şey yok bence.
Kötü durmuyor. Ama işte solo yaylı falan yapacağım gibi bir şey düş söylüyor. Konuşuyoruz işte arada.
Ama şöyle bir şey var. Koltuğun oturuş pozisyonu çok kötü. Wide Glide
Aslında o ayaklıklarınla alakalı. Şimdi mid kontrole geçtiğin zaman o seni bayağı rahatlatacak.
aldık, aldık.
Forward'da bir tek bu motorda ben mi rahat ettim ya?
Boyun uzun.
Bir de bunda çok merak edilebileceğini düşündüğüm bir nokta var. O da arka amortisörler. Arka amortisör diye bir şey yok yani.
Artık yok.
Genelde en çok dikkat çeken nokta da o. Aa, arka amortisör nasıl, nasıl yok, nasıl oluyor, nasıl süremiyor? Oluyor abi, bu zamanında adamlar çatır çatır hardtail motorlar sürmüş, olmayacak diye bir şey yok. Bu tabii süren adama sormak lazım. Yani neden böyle bir fikirle geldin? Ve <laughs> hani şu konforla alakalı bir geri dönüşlerini merak ediyoruz.
Yani biz bu motoru yapmaya başlarken ya da ben kafamda yapmaya başlarken olması gerektiği gibi hızlı satılabilecek, herkesin beğeneceği, Ya da işte sürüş konforudur, performansa hiçbir şey düşünmedim. Tamamen yapmak istediğim şeyi yapmak istedim.
Tamamen görsel odaklı mı?
Tamamen kültürel odaklı bence
Abi o zaman işte şeyi yansıtıyorsun. Yani biz ne dedik, bu motorun dönemine yetmişler seksenler dönemi diyebiliriz dedik.
diyebiliriz.
Zaten bu yetmişler seksenler dönemi aslında sadelikten uzaklaşmaya başlanan dönemler.
Evet.
Custom kültüründe, özellikle Amerika'da custom kültüründe bu işin sanatla buluştuğu nokta yetmişler seksenler.
Evet.
Yani bu yüzden sürüş konforu gibi detaylar atlanabiliyor, geri planda bırakılabiliyor aslında görsel odaklı gittiğimiz için.
Zaten eski modellerde sürekli bir hardtail, üstüne bir kocaman bir yaylı sele. Zaten bir bisiklet bozması olduğu için Harley'ler. Sonrasında yaylı selenin ebatı, şekli, daha çok stili değişerekten kalmış bir kültür aslında hardtail kültürü. Bu zaten Harley'in fabrikasyon yaptığı bir şeyken insanlar ben böyle sürmek iste- istiyorum, bunu sürmeye devam etmek istiyorum kültürüne dönmüş biraz daha. Ben de bunu yansıtmak istedim.
Peki kullanım olarak geri dönüşlerin nedir?
Çok güzel. Nasıl çok güzel? Çok hissiyatlı.
E tabi, tabi hissettirir.
Yani zaten o kilit noktayı siz çözdünüz. Arka lastiğin havasını normalden çok daha aşağıya çektik. Zaten
Keşke onu ilk testten önce yapaydık.
Kaçtı ya o? Lastikten yaylanıyor yani aslında.
evet, daha
Hı.
Aynen, lastiğin havasızlığından faydalanıyor.
Ama bayağı fark ediyor.
Lastiğiyle yaylanıyor. Ediyor. Amortisörler diyorsun gayet hissettiriyor her şeyi. Bana yolu...
yol hissiyatı çok güzel.
Aslında mevzu o. Yani benim motor sürerken şahsen almak istediğim şey rüzgarı hissetmek, yolu hissetmek, altımdaki motoru hissetmek. Fairing yok, ön cam yok, motor gayet sert, amortisör yok, takozları falan yok.
Takoz yok, motor takozu yok.
Ayrıyeten enjeksiyon vesaire herhangi bir elektronik bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Yani motoru hissediyorsun, gaz verdiğinde o gazın gelmesinden karbüratörün açılması, bütün her şeyi hissediyorsun. Yolu hissediyorsun, rüzgarı hissediyorsun. Motor sürmek budur.
Kesinlikle.
Yani o araba, araba sürün o zaman.
Gözyaşım pıt.
Motor sürmeyin. Yani bir şişe, bir bardak daha şarap alabilir miyim?
Ya
<laughs> Faşist konuştu. Öyle.
Ya ama abi şöyle bir şey var. Ben de mesela teknolojiye çok karşıyım motorda ya. Motor dediğin bence gerçekten kara düzen olmalı. Hani marş butonuna bile karşıyım mesela.
Ya bunun hissiyatı çok başka.
Butonu bir şey oluyor, paslanıyor, basmıyor marş, kalıyorsun yani.
Ya bu bir kültür. Şimdi ben motorun üstüne bindiğimde şeyi seviyorum. Benzin musluğunu aç, cikleyi çek, birkaç kere şöyle bir gaz ver. O manifold bir ıslansın, marşla çatar patara çatara patara bir saçmalasın.
Makine sürdüğünü hissediyorsun yani.
Biraz bekle, ısınması lazım, alışması lazım. Cikleyi yavaşça kapat, sürmeye başla. Arkada arka amortisör yok. Bir çukura girdiğinde zıplıyorsun.
Ona göre gireceksin.
Tabii ki de.
<laughs> Ya
Bir küfür. Ah falan böyle.
Aa falan.
Değil mi?
ruhu var, ruhu.
Zaten seleyle bağın kopuyor bir
Kısacası aslında
Evet.
saniyeliğine biraz.
ruhu var. Peki şimdi gidonda yine bir örnek üzerine gelmiştin. Yine paslanmaz çelik malzemeden bir gidon ürettik. Bunu da soracağım şey, sürüş konforunu etkiledi mi? Genelde sorarlar ışıklarda bir arabayla yan yana gelirsin. Abi kolların ağrımıyor mu?
Kolların yor ağrımıyor abi.
<clears throat> Sorusu mesela. Ağrımıyor, rahatım diyorsun.
Ağrımıyor abi.
Bir de boyadan bahsedersek, yani boya sürecini senin için, şimdi biz kendi penceremizden zaten biliyoruz. Senin pencerenden bir müşteri olarak boya sürecinden biraz bahsedelim mi son olarak?
Boya sürecini yaklaşık bir 1-iki hafta kala aşağı yukarı değil mi belirledik.
Motorla bir yedi ay herhalde sekiz ay falan uğraştık. Benim ilk düşünmeye başladığım şeylerden biriydi boya. Ki kaldı ki daha böyle e, tatlı yeşiller, pastel renkler, daha elliler altmışlar sade bir motor çıkartmak isteyerek girdik bu garajın içine.
Evet.
Tamamıyla böyle bir yetmiş seksenler rock'n'roll çıktı. Herhalde bir altı yedi ay boyunca böyle daha pastel, daha böyle efendi, daha tatlı gidonlar, daha böyle tatlı sisi barlar. Beklerken aslında motorun genel gidişatı boyayı belirledi ki sen zaten hepiniz böyle söylüyordunuz. Kendini belli edecek o tarzında konuşmalar.
Yani birebir de şimdi senle ben kuruyorum iletişimi ama aslında arka planda biz burada sürekli, ben sadece şeyim, elçiyim.
Elçi.
Yani boya konusunda Berke işi birazcık götürdü. Bu kendi olsun vesaire, üstündeki kullanacağımız renkler, krem renkleri.
Tabii en son kırmızıya karar vermiştik hatta. Kırmızıda bile ben gloss red yapalım, o işte candy red
Bok mordu.
Hı hı.
yapalım. Wineberry red miydi?
Aynen, Wineberry Red.
Wineberry red. Orada da artık saldım abi, biliyorsunuz zaten.
İşte
Dedim siz yapın artık yani bunu.
Ya bu renk biraz daha oturaklı, hem o zaman yılı da daha, yani motorun, motorunun yaşlılığını da gösteriyor ama temiz olduğundan dolayı hani herhangi bir şey yok. Yaşının olgun olduğunu gösterdiğini düşünüyorum bu tür koyu renklerin. Üzerine yaptığımız Japon Flame aslında tamamen bütün her şeyi tamamlayan şey oldu bence.
Evet.
Yani tam o yetmişler seksenler denilen şeyde bu <clears throat> bu alev türünü herkes sevmez ama bence çok e, karakteristik ve vahşi duruyor yani.
Hı hı. Karakteristik. Evet.
Çok pis pislik duruyor.
Evet.
Motor da öyle bir motor. Yani zaten ilk başta bu motor ilanı düştüğünde, o en baştaki muhabbete düş, konuştuğum muhabbete geldiğimizde bu motor tam bir rockstar motoru.
Ben hep Berkay'a yakıştırıyordum bu motoru <laughs> bu arada.
Yani bu öyle mesela aynı senelerde Softail Standart öyle. Hatta Mötley Crue'nun gitaristini biniyor standarta.
Aynen.
Yani tam bir rockstar motoru. Bu boya da, bu alevler de aslında bu pislik de tam o senelerin rockstarlarını yansıtabilecek bir şey olarak düşündük ve boyadık. Bitiriyoruz o zaman.
E tabii.
Tamam, Gökhan kapatsın.
İnternet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.
Şuralardan linkler şöyle.
Hani ekiplendin, hani arkadaşlık?
hani hadi.
Ha?
Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bize destek olun. Görüşmek üzere.
Tişörtler lan tişörtler.
Tişörtleri siktir edin oğlum, alırız biz onu. Satarız bir Temmuz'da.
<laughs> Görüşmek üzere.